The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin. Tonight the whiskey feels stronger. Gasoline on hidden desires. So I'll throw another log on the fire. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Till all that's left is ash.
Vallahi kum girdesi. Al onu al al. Dur nerede?
Dur tam kıçımızda bekle.
Dur ona doğru biraz şöyle gideyim. Öyle kaçar kafadan. O yaşıyor yaşıyor.
Ya elimde dondurmam kum girdası kovalıyorum ya.
Ya olmaz, onu almamız lazım. <laughs> Aynen. Nerede?
This cigar helps me slow down.
Çatlat. Allah.
Dur kız.
Ona getir getir. Kum girdesi oğlum.
Niye bu kadar heyecanlandık?
Yemeğimiz biliyor musun? Yemeğimiz.
Yemeğim
Aynen.
Ama dondurma yiyordum ya.
Another log on the fire. Let it burn. Let it burn.
Herkese selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Antalya'dan Marmaris'e gidip dönüşümüzün şu anda kaçıncı günü? 20. gününde mi ne? Yani 20 güne yakındır.
Bir süre sonra sayamadık.
Evet, bir süre sonra bıraktık saymayı ama denizdeki herhalde 20. günümüz falan öyle diye düşünüyoruz. Fethiye'nin mükemmel gün batımında yola çıkıp güzel bir koyuna geldik. Alışverişimizi yaptık, benzinimizi aldık, gerekli şeylerimizi aldık. Teknemizi yıkadık, suyumuzu yıkadık.
Doldurduk.
Suyumuzu doldurduk ve çıktık. Artık böyle yola çıkmaya hazır olduğumuz için güzel bir koya geldik. Sabah kalktığımız zaman size göstereceğim nasıl bir koyda olduğumuzu. Mükemmel bir suyu var, öyle söyleyeyim. Onun dışında çok yani avlasak bulamayacağımız bir balık bildiğin kucağımıza geldi.
Bizi seçti.
<laughs> Aynen arkadaşlar, bu birçok yerde tabii ki gerçekleşiyor. Giridalar vesaireler, anlık su üstüne çıkmalarda vesairelerde avlandığı zamanlarda özellikle mide tarafındaki o hava keseleri büyüyor. Büyüdüğü için de yani yukarı çıkıyor ve artık bayılıyor. Biz de onu bulduk. Hani birçok kişi diyecektir niye salmadın, işte niye aşağıya indirmedin? Zaten tekneyle onu aldığımız yer ortalama 3-4 metrelik bir derinlik. Yani herhangi bir dibe, derine götürebileceğim bir durumu yoktu. O yüzden de aldık. Şöyle şöyle ortalama 1 kilo civarı bir balık. Güzel yeriz. Afiyet bal şeker olsun bize.
Benim ilk kum giridam.
<laughs> Sen bayağı kum girdası avladın ha, helal ha valla.
Evet. Benim bana.
<laughs> Öyle arkadaşlar, yani bunu şimdi dolabımıza atacağız, eve götüreceğiz. Ailemizle birlikte hep beraber yeriz. Yarın kendi avladığımız balığı yakalayıp yeriz belki. Göreceğiz. Sabah görüşürüz diyelim. Şimdiden herkese iyi seyirler.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi seyirler.
<laughs>
We find ourselves starting from scratch, brick by brick. No path carved out for us now. The brush is thick. All I'm asking now, don't
Herkese günaydın. Yine mükemmel bir yerde uyandık. Bir dakika şöyle terasa çıkayım.
give up,
Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakın ya.
don't give up.
Tertemiz. Mük. Kimse de yok. Bütün gece de kimse gelmedi. Sabah oldu hala kimse gelmedi. Gerçekten çok keyifli. Şimdi yavaş yavaş yola devam ediyoruz. Bakalım önümüzde nereler var. Nereleri gezeceğiz. Nereleri göreceğiz. Göreceğiz. Bakalım.
Gezelim görelim.
Gezelim görelim. Arkadaşlar en sevdiğim şey ya. Tam çıkarken 1000 kişinin gelmesi. <laughs> Sen sabaha kadar, öğlene kadar kimsesiz takıl takıl, sonra 1000 kişi gelsin bir anda. <laughs>
Mountain tops on this rocky road. All I'm asking now, don't give up.
Evet arkadaşlar, Ölüdeniz'e geldik. O kadar kalabalık ki hafta içi olmasına rağmen. Yani bir Marmaris'e vesaire oralara baktığımızda burası bayağı, aynen bayağı canlı.
Çok daha canlı.
Şöyle tur tekneleri var. Yukarıda milyon tane paraşüt. Çok güzel, çok keyifli. Şimdi burada dikkatli bir şekilde hiçbir paraşütçü düşürmeden size yukarıdan göstermek istiyorum buraları.
<laughs>
<laughs> İyi seyirler.
I meant every word that I told you before.
Arkadaşlar, siz bu güzellikleri izlerken ben de sizlere çok güzel bir platformdan kısaca bahsetmek istiyorum. Siz de böyle güzellikleri gezmek, bizim gibi denizde konaklamalı veya günübirlik tekne gezileri ve tatilleri yapmak isterseniz benim de severek takip ettiğim teknekirala.com'a bir göz gezdirmenizi tavsiye edeceğim. Teknekirala.com her bütçeye uygun konaklamalı veya saatlik seçeneklerle tekne gezileri imkanı sunuyor. Toplu arkadaş grubunuzla veya ailenizle otele veya villalara vereceğiniz ücretlerin belki de çok daha altına bizim gezdiğimiz koyları gezerek tatilinizi yapabilirsiniz. Açıklama kısmına linki bırakıyorum, mutlaka bir göz gezdirin. Usul usul ilerledikten sonra sıradaki durağımız Kelebekler Vadisi. Kelebekler Vadisi kelebeklerle ünlü mü? Evet, bir tane kaplan kelebeği var. Asıl onunla ünlü. Tabi nerede, nasıl bulunuyor, hangi tarihlerde onu tam olarak bilmiyorum. Daha önceden bakmıştım ama şu an hatırlamıyorum. Onun dışında bu tarihlerde yazın böyle çok kalabalık oluyor. İnsanlar geliyor burada, duruyorlar. Mesela biz duruyoruz, gidiyoruz. Bu insanlar neden duruyor bilmiyorum mesela. Ne yapıyorlar? Burada geceliyorlar mı? Güzel, içeride bildiğim kadarıyla işletme var. Çadır kurabiliyorsunuz ya da onlar çadır veriyorlar. Onda kalabiliyorsunuz. Burada tekne turlarıyla gelip yemek vesaire yiyebiliyorsunuz gibi gibi şeyler var. Buraya birkaç kere geldiğim için artık daha fazla burayı drone ile çekmeyeceğim. Zaten ayaklarım yandı, kül oldu. Allah!
Ne oldu?
Yandım.
Nasıl ya?
Kebap yandı, ayak kebabı.
Ha, öne çıktı.
<laughs> Kelebekler Vadisi'ne ayrıldıktan sonra
Adım adım benim mekanıma yaklaşıyoruz.
hemen karşısı Aysun'un her zaman.
<laughs> Duş aldığım şelale.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım duş alalım.
Hadi bakalım.
Duş al ya da.
Ben.
Geldik.
Su yok mu?
Aa, biraz az var.
Çok az. Çok az.
Vallahi çok az. Olsun, yine de seni birazcık ıslatır ya.
Biraz.
Çok az.
Islanıyor mu?
Minicik.
Aa, az akıyor ama çok güzel yine de.
Keyifli.
Ya buranın şeysi çok değişik. Güzel ya. Şu bir tane tepik at bakayım. Yitekle tekneyi. Aa, ulan Herkül gibi karısın maşallah be.
Oğlum.
Hadi Zeyna devam. Helal be.
Ya çok azmış. Üzdü beni biraz.
Ya. Olsun. En azından teknedeki tuzları birazcık aldı. <laughs> Geçen sefer geldiğimizde ne biçim akıyordu değil mi?
Evet, güzel.
Bayağı, bayağı çok akıyordu gerçekten de.
Güzeldi o zaman.
Çok güzel ama bak suyun olduğu yer yemyeşil, görüyor musun ya? Gerçekten de çok fark ediyor yani. Bir dahakine geliriz. Hem tekneyi yıkarız hem kendimizi yıkarız.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Hadi. Fethiye'nin bu bölümlerinde çok güzel oteller var. Keşke bir gün kalabilecek paramız olsa da gelsek kalsak.
<laughs>
Ama sanırım artık Türkiye'de böyle bir tatil yapabilmek gerçekten biraz para işi, eskisi gibi değil maalesef. Oteller falan, yani bir gecelik fiyatları bazen çok güzel yurt dışı gezilerinin uçak bileti fiyatları.
Tüm gezi fiyatı bazıları.
Aynen. Yani tüm gezinin fiyatını 2-3 günde otele verebiliyorsunuz. Yani yalan değil, maalesef zor. Yine de biz görevimizi yapalım. İnsanlara gösterelim bunları. Şu anda Fethiye tarafından yavaş yavaş çıkıyoruz. Kalkan'a doğru geçeceğiz. Kalkan'a geçerken de 7 burunlar var. Bugün deniz çok güzel görünüyor. Şu anda çok güzel görünüyor. Yani yaklaşık bir 3 saat, belki biraz daha 3'ten fazla, 3,5 saatlik bir yolumuz var. 7 burunlarda da eğer hava kötü olursa sığınacak hiçbir yer yok. O yüzden öyle ya da böyle eşek gibi <laughs> Kalkan'a varmak zorundayız bugün. 7 burunlardan sonra Patara var. Patara'dan sonra da Kalkan var. Oraya kadar bugün gitmeye çalışacağız bakalım.
Başımız
Arkadaşlar sabah 12.30'da çıkıp akşam 6'da geldiğimiz, evet 6'ya kadar yaklaşık 5,5 saattir yoldayız, denizdeyiz, sürüyoruz ve Kaputaş plajına geldik. Kaputaş plajı bence her gün böyle, yani yazın her gün aynı bu şekilde çok kalabalık oluyor. Burayla ilgili de söylemek istediğim bir iki bir şey var. Burası 1960'ta başlandı yanlış bilmiyorsam ve 17 Kasım 1962'de burada bir kaza sonucu işçilerden 4 kişi hayatını kaybetti. Burada 187 basamakla denize ulaşabiliyorsunuz arabadan indikten sonra. Zaten kumundan ötürü de çok farklı bir mavisi var, yani çok değişik bir rengi var denizin. Görülmesi gereken bir güzellikte, fakat eğer kalabalık yerleri seviyorsanız pek tavsiye etmem çünkü yani gördüğünüz üzere bayağı bir kalabalık var. Şimdi burayı size bir de yukarıdan göstermek istiyorum denizin rengini ve bu iki dağın arasından yarılmış denize çıkan bir kanyon var. Mükemmel bir görüntü bence. Şimdi orayı size göstereceğim. İyi seyirler.
Being gentle with how we feel. There's a charge in the room. I can feel all the fire rising. I'll handle with care. We will honor this tender space, giving time to let go. Peace comes as we pause, breathing in deep until there's calm. Peace comes as we pause, breathing in deep until there's calm. Only I'll make still this weather in.
Bu kapanan, terk edilen otel, ismini tam olarak bilmiyorum. Şu bir yerde yazıyordur ama görmüyorum ben. Gören ya da bilen varsa buranın hikayesini anlatabilir.
Ya arkadaşlar ne diyeceğimi inan bilmiyorum yani. İnanılmaz bir görüntü var şu anda. Bitmeye 3 kala falan batmak üzere. Bir günü daha batırdık. Hayırlısı olsun. Kaş'a gelmek üzereyiz. İnanılmaz yorulduk. Yani nereden baksanız 7 saattir falan dümendeyim. Yol geliyorum. Bayağı yorulduk. Yemek yemedik. Şimdi Kaş'a yaklaştık. Yemek yapacak durumda olmadığımız için Kaş'ta bir yer bulabilirsek çıkıp hemen orada bir şeyler yemeye çalışacağız. Ondan sonra karşısına geçeceğiz. Daha sonra yine bu tarafa gelip dalış yapacağız sabah. Güzel bir dalış noktası var. Oraya dalacağız, bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar Kaş'a teknemizi bağladık. Şimdi burada yemek yiyeceğiz.
Çok heyecanlıyız.
<laughs>
<laughs> Çünkü <laughs> bir şey söyleyeceğim. 20 gündür ilk defa insan içine çıkacağız ve normal insanlarla birlikte yemek yiyeceğiz.
Gibi evet.
Normal insanlar, biz anormal insanız çünkü.
Sayılır. Ya ama gerçekten oturup şöyle doğru düzgün bir yemek yemedik.
<laughs> Evet.
Bir yere çıkıp oturamadık.
Yani balık haricinde, pilav, makarna haricinde ilk defa başka bir şey yiyeceğiz ve pizza.
Pizza da mı yiyeceğiz?
Yedik ya bize, kendimiz yaptık.
Ha yedik, aynen doğru.
Yani kendimiz yaptığımız haricinde bir şeyler yiyeceğimiz için çok heyecanlıyım. Öyle çok mutluyum.
En çok da böyle et döner falan istiyor canım aşırı.
Et döner mi?
<laughs> Evet. Öyle.
Aslında benim canım taze fasulye istiyor ama onu bu saatte buralarda bulamayız.
Onu evde yiyeceğiz ya.
Aynen, evde gidince kendim yaparım artık.
Evet. Evet, Kaş akşamları yine beklediğimiz gibi bayağı cıvıl cıvıl, öyle söyleyebilirim. Marmaris'te asla böyle değildi. Farkında mısın?
İnsan yoktu. Evet.
Bomboştu. Burası yine güzel yani.
Burası biraz... Burada tatil devam ediyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim, gerçekten de buldun. He?
Vallahi buldum.
Vallahi kalbin temizmiş ya.
<laughs>
Bu arada
O kadar mutluyum ki.
çok mu yiyoruz yoksa? Yok. Ne olacak hepsini bangır bingür yeriz ya.
Ya yeriz de işte sonra bana şişkosun diyorsunuz.
Yapacak bir şey yok.
Yiyeceğim.
Afiyet olsun.
<laughs>
<laughs> Şey diyeceğim, bu göt ne? Bu eller ne? Allah! Ulan kedi kapanını az da alıyordun ya beni. Yemek yedik ya, gözleri açıldı bak. Bak.
Ya geziyorum sadece.
Tamam.
<laughs>
Evet, gecenin bir saati şöyle mükemmel bir yere geldik. Teknemizi bağladık. Gerçekten yine uçuyoruz yani suyun üstünde. O kadar güzel tertemiz bir su var. Şimdi buradan çıkacağız. Burada bir dalış noktası varmış. Tank dalışı yapacağız. Tanka da alacağız. Batırılmış bir tank var. Ona gitmeye çalışacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Daha önce gitmedim. Bilmiyorum nerede olduğunu ama herhalde geze geze bir şekilde sora sora orada bulurum diye tahmin ediyorum. Yavaş yavaş yola çıkalım.
Arkadaşlar tank batığının üstüne geldik. Tonoz var. Tonoza bağladık. Şimdi bu tank 1960 yapımı TSK'nın malı olan ama ABD yapımı bir tank, 45 ton ağırlığında. Buraya yaz kış 4 mevsim turizm dalışını desteklemek için balonlarla yüzdürerek getirilmiş, batırılmış bir tank. Şimdi dalacağız, bakacağız. İlk defa tank görmeyeceğim. Ben askerliğimi tank er olarak yapmıştım 17 gün boyunca. <laughs> Hadi dalalım. Evet arkadaşlar, tank batığından sonraki koyumuz bizim kendi adını taktığımız büyülü koy. Neden derseniz burada böyle ipler mipler asılıydı. Değişik değişik oyuncaklar falan. Bize buraya <laughs> büyülü koy dedik. Burada birçok kamp videomuz var. Çok değişik bir yer. Şimdi içeriye doğru geçerken sizi böyle bir göl karşılıyor ve hemen sonrasında da çok güzel bir kamp yeri var. Şimdi geçip size orayı göstereceğiz. Burası aşırı korunaklı olmasa da yine de korunaklı bir koy sayılır. Buraya gelip böyle kıştan kara yapıp buraya çıkıyoruz. Şöyle devam ediyorum. Şöyle bir yol var. Bu yoldan öyle geçip Şöyle mükemmel bir kamp alanına ulaşıyoruz resmen. Burayı ben ilk keşfettiğimde inanılmaz böyle mutlu olmuştum. Zaten hemen sonra arkadaşlarımla birlikte buraya gelip defalarca kamp yaptık. Çok keyifli. Zeytin ağaçlarından dolayı da gölge alıyor.
Çok güzel.
Değil mi?
Çok serin.
Serin gölge alıyor. Bir de düz alan ya. Korunaklı. Ne bileyim domuz momuz bir şeyler de gelmiyor. Öyle güzel bir yer gerçekten de. Buradan çıkıp dalışa vesaireye de gidiyoruz. Burada yengeç de var bu arada. Ben buraya salam malam bir şeyler atmıştım bir keresinde. Baktım yengeçler geldi. Balık temizlediğimiz zaman da gelmişti. Burada yengeç var yani. Yakalanabilir. Ama şu an...
Buradan gittin mi hiç?
Hayır, tabii ki de gitmedim. Evet, bu şekilde çok güzel bir yer.
Bu kokuyor.
Evet, ne o? Ot. <laughs> Böyle böyle rotamızın üzerinde artık dönüşümüzde güzel nereler varsa oraları hep sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Burası da onlardan bir tanesiydi. Yolumuza devam ediyoruz şimdi. Evet, yine sabahtan beri geziyoruz. O yüzden bayağı bir acıktık. Şimdi dalışımızı yapıp kendimize yiyecek bir balık vuracağız inşallah. Balığı vurduktan sonra yine güzel bir koya gidip orada balığımızı pişireceğiz. Ben yavaş yavaş giriyorum. Nerede zıpkınım? Önce zıpkın girsin, sonra ben girerim.
We stand by the fire, your tiny hand in mine. You're 5 feet off the ground. You rest on my shoulder. As stars convey the light, so fragile in the night. In this moment, in this moment, forever be, forever be. In this moment, in this moment, forever be, forever be. The night fades like a whispered song as time rushes on. Oh, it won't be long. Fading now into a memory, a picture on the wall, a moment frozen not to fall. In this In this moment, forever be, forever be. In this moment, in this moment, forever be, forever be. Forever be, forever be, forever be, forever be. I don't really wanna think about it. As I watch you grow with a bittersweet smile. No, I don't wanna think about it. Just wanna stay in this moment, in this moment. Forever be, forever be. In this moment, in this moment, forever be, forever be.
Evet arkadaşlar, maalesef yani bu kadar çöl gibi bir deniz olamaz ya. Çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzücü bir durum bu aslında baktığınız zaman. Geziyoruz, eğleniyoruz, gülüyoruz falan ama denizin bu kadar, yani bu kadar boş olması normal mi bilmiyorum. Yani biz yurt dışında da gittiğimiz yerler oldu. Yani dandik çöl gibi bir yere dalıyor olsanız milyar tane balık oluyor. Bizde niye yok? Oturup bir düşünmek lazım. Yani az çok neden olmadığını biliyoruz ama bu konuda bir şey yapılıyor mu? Tabii ki de hayır. Çünkü para odaklı bir sektör olduğu için balıkçılık maalesef ne kadar tüketilirse tüketilsin çok umursayan olmuyor. Her neyse. Bugün balıksız kaldık ama aç değiliz tabii ki de. Şimdi kendi yemeğimizi yapacağız. Böyle bir ortamda. Böyle güzel bir gün batımının olduğu, gün batımını görmüyoruz ama yani şu güneş battıktan sonraki denizin bu mükemmelliği her türlü o yemeği en lezzetli şekle getiriyor. O yüzden şimdi başlıyoruz, yemek yiyelim. Sonra da artık ne yaparız bilmiyorum. <laughs> Bakarız.
Dinlenme zamanı.
Aynen, dinleneceğiz.
Açamadın mı? Oğlum zaten açıkmış ya bu. Ne bileyim, hiç gram zorlanmadım.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim.
Hemen şöyle açıldı. Öt.
Domatesin her hali var şu anda ya.
Evet, çok güzel ama ya.
Kuru domates, salça, domates, domates sosu.
Yoğurt var, kazandibi var.
Elma var.
Elma var abi. Üf. Tava yoğurdu da tava yoğurdu. Ha. Arkadaşlar yemeğimizi yaptık. Şöyle yemeğimiz soğurken biz de videomuzu burada bitirelim. Antalya'ya dönüşümüzün şu anda 21. günü. Yani 21 gündür
Dönüşümüz değil ya. Antalya'dan Marmaris ve Marmaris'ten Antalya yolculuğu.
Antalya'dan Marmaris'e gittik. Marmaris'ten de Antalya'ya dönüyoruz işte. Şu anda Kekova taraflarındayız. Demre'deyiz. 21. günümüz ve dönüşe son bir videomuz kaldı. Artık bakalım neler yaşayacağız. Çok yorucu ama balıksız bir gündü. Canımız sağ olsun. Şu an bu arada yeniyorum ben sinek tarafından.
Hayret. Benden sana nasıl geldiler?
Bilmiyorum. <laughs> Lütfen destekleriniz için kanala abone olup videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Haydi bakalım. Ulvi görevin.
Biraz soğusun. Yoksa yoğurdu kızartacak o kadar sıcak.